Beyler günaydın. Şimdi bu Google Chrome'da çok sorun yaşayan oluyormuş. Gizli sekme yapmasına rağmen hata olan alanlar oluyormuş. Ben de aynı hatayı alıyordum. Kendim biraz kurcalayarak buldum. Şimdi sizinle paylaşacağım onu. Şimdi bir tane önce ana hesap açacağız. Gmail, Hotmail, Outlook hangisini isterseniz fark etmez. Aleykümselam Mehmet abi. Başka hesap kullan, hesap oluştur kendim için.
Ha? Google hesabı. O ne? Niye ben ismini koyayım?
Öylesine kurdum ya.
Ben ismini kullanma. <laughs> Nasıl öylesine kendi ismini yazsana. Mail mi?
Ya Allah Allah, bir Mehmet sen mi varsın Mehmet abi ya?
Mail. La onu demiyorum la. Şey değil mi? Google hesabı değil mi?
Öylesine kuruyorum da. Evet.
La Mehmet'i demiyorum. Şey için diyorum.
Ya dur Mehmet abi dur ya.
Kısa yerleteceğim Mehmet'i.
Bu harfi koymuşum ya o yüzden. Bu alınmış diyor.
Hesabı alınmış.
Tamam. Kaç T koyduk? 3 tane. İleri. Eşleşmiyor diyor. Yanlış yazdık herhalde.
O hesap ne işe yarıyor? Değil mi?
Ya mail hesabı işte Mehmet abi ne işe yarayacak? 1995 cinsiyet erkek. İleri dedik. Kabul ediyorum.
Adın neydi?
<clears throat> Şimdi hesabı kurduk. Çıkış yapıyoruz. Mobil veriyi kapattık. Uçak modunu aldık, açtık. Girdik Google Chrome'a. Gizli sekme. AliExpress. Pardon. Slash yazıyoruz buraya.
Seçtim bir tane rastgele. Kayıt ol dedim. Yıldız Mehmet 3 tane 72 @gmail.com. Şimdi bu ana hesabımız olduğu için bunu unutmamamız lazım. Çünkü ürünü buradan alacağız. Sonraki hesapları zaten göstereceğim. Random olacak onlar. Şimdi buradan kolay olanlardan bunu seçiyorum. Zor olanlar bayağı uğraştırıyor çünkü. Hani benim zamanım var uğraşırım diyorsan. Buradan vermedi, bir dakika. Uygulamadan seçelim. Hesabı değiştir. Yıldız Mehmet 72 @gmail.com. Kaydet parolayı lazım olacak. Girdik buraya. Seçtim ürünü. Bakın önce hata verdi. Peş peşe bastım, hemen oldu. Yani öyle hemen hata veriyor diye şey yapmayın, hani olmuyor demeyin. Şimdi linki buradan almayacağız. Linki Google Chrome'dan alacağız. Gizli sekmeden. Kapatıyoruz yine. Geri açıyoruz. Girdik Google Chrome'a. Gizli sekme. Slash hit. Yanlış linke bastık. Rastgele seçiyorum, bir tane giriş isteyecek. Buradan giriş yapıyoruz. Yıldız Mehmet 72 @gmail.com. Giriş yapıyoruz. Şimdi bizi buraya attı oraya. Linki buradan alacağız. Yani gizli sekmeden alacağız. Kopyala dedik. Kapattık burayı. Buradan sonrası çok basit. Zaten yeni hesap olduğu için 5 kere tıklatmanız yetiyor. Hani zor olanlar gibi uğraştırmıyor. Yeni gizli sekme dedik. AliExpress yazıyoruz bu sefer. Girdik AliExpress'e. Ücretsiz üye ol. Buradan direkt sallıyoruz. Hiçbir şekilde uğraşmaya gerek yok. Şifreyi de aynı şekilde sallıyoruz. Mevcut dedi. Hesabı oluştur dedim.
Çünkü lazım değil bu bize. Sadece hani tıklayıp çıkacağız. Şu an kayıt oldu. Kopyaladığım linki yapıştırdım buraya. Adrese gittim. Yardım et dedim. Bakın oldu. Şimdi birden fazla hata veriyor diyenler oluyor bazılarında. O işte Google Chrome'dan almadığı için linki. Şimdi ben bu videoyu uzatacağım biraz. Komple alacağım ürünü, hepsini çekeceğim. Hani işe yaradığını görün diye. Yine kayıt oluyoruz. Sallıyoruz yine aynı şekil. Yani Gmail olmasına gerek yok. Hotmail de yapabiliriz. Outlook da yapabilirsiniz. Diğerlerinde hata verebiliyor. Bu üçünden birini seçebilirsiniz. Linki yapıştırıyoruz. Dediğim gibi yani hata vermesinin sebebi linki de aynı şekilde almamız lazım. Yani uçak modunu alıp Google Chrome'da gizli sekme açıp satın alacağımız hesaptan linki almamız lazım. Google Chrome gizli sekmeden almanız lazım. O yüzden hata veriyor. Ben de birkaç gündür <laughs> ürün almıyordum, o yüzden hata veriyor diye. İşte bugün çözdüm olayı. Hatta az önce çözdüm. Dedim video çekeyim, paylaşayım sizle. Herkes faydalansın. İki hesap açtık şimdiye kadar. Bu üçüncü. Bunları sallıyoruz sürekli lazım diye. Bakın mesela bu hatayı da verebilir. Kod istiyor doğrulamak için. Geri çıkıyoruz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Üye ol diyoruz tekrardan. Yine sallıyoruz. Bazen ikinci kez, üçüncü kez de isteyebiliyor. Bak gene istedi mesela. Yine geri döndüm. Üçüncüyü de isterse bu sefer Gmail yerine Hotmail'i deneyeceğim. Hemen düzeliyor. Üçüncüyü istemedi. Hani bilmeyenler komple izleyebilir videoyu yani öğrenmek için. Bilenler zaten biliyor. Hani hatayı sadece hani nasıl çözebilir oraya kadar izleyip çıkabilir. 98-91 olmuş. 95 oldu. Bir hesap kaldı galiba ya da 2. Geldik yine Google Chrome, gizli sekme, AliExpress girdik. Ben birkaç gündür yapıyorum. Elim hızlandı o yüzden biraz. Sürekli aç kapat yapınca işte biraz yavaşlayabiliyor. Bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle gidecek şimdi mobil veri. Tekrar gelecek. Aynen gitti. Bekleyeceğiz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Gelecek hemen.
Geldi. Tekrar adrese git diyoruz. Kayıt. Sallıyoruz yine aynı şekil. Gmail. Dediğim gibi Hotmail, Outlook üçünden birini kullanabilirsiniz. Doğrulama istediğine. Geri döndük, bir daha kuruyoruz. Mevcut diyor. Biraz daha salladık. Hesabı oluştur. Arada bir doğrulama isteyebiliyor yani. Tekrar linkimize gidiyoruz. Dördüncü hesapta bu bir tane kaldı. Yani 5 tane hesapta alabiliyoruz ürünü. Kolay olanları. Zor olanlar bayağı uğraştırıyor. Yani ben robotu da aldım, 94'ten başladı ama işte yeni hesap açtıkça sürekli bir kuruştan ilerliyor. Yani bir 400-500 tane hesap açmam gerekiyor almak için o robotu. Hiç uğraşmaya değmez. Zaten bu hani direkt vergisini alan hesap da değil satan. Hani şeyi istiyor, vergiyi büyük ihtimalle fazla çıkar. Kargoya fiyatını yazacağı için. Yani alıcıya mesaj da atabilirsiniz. Fiyatı düşük yazar mısınız diye. Ben yazdım ama çok bir şey düşürmedi. 3-4 dolar eksik yazdı sadece. Vergisiz satan mağazalarda. Evet, bu son hesabımız. Şimdi bitecek. Bitti. Dediğim gibi arkadaşlar, yani hata vermesinin sebebi linki Google Chrome'dan almamamız. Yani direkt uygulamadan almamız. Hata vermemesi için aynı şekilde mobil veri uçak moduna alıp tekrar açıp ana hesabımıza giriş yapıp linki oradan almamız. Yani bu öyle çözülüyor sorun. Ana hesabımızdan girip satın alabiliriz sonra. Şimdi kart bilgisi falan isteyeceği için burayı göstermeyeceğim. Videoyu kapatıyorum. İyi günler.